Deneme deneme otuz bir altmış dokuz uçuş deneme. Wow! Uçuyoruz lan.
Uçuyoruz.
Kanatlar kanatlar. Hayır hayır. Konduk konduk konamadık konduk konamadık. Konduk mu?
Konuk galiba.
Helikopter helikopter bu uçak mı helikopter mi?
Ends musical song calling me a jolly as a, as a, as a, as a.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Şakir yanımda ve bugün Scrap Mechanic oynuyoruz ve bugün ilk defa, daha önce hiç denemedim zaten.
Aynen.
E, ikimiz de denemedik. Boeing uçağı yapmaya çalışacağız. O havalimanlarında olur ya, e, hayvan jumbo jet.
Aynen. Akşam orada Sarp'la yaptığımız bir güzel bir makine. Ve uçuyor. Hemen gösterelim.
Aynen bu.
Sarp.
Aynen sen bin göster.
Şimdi
Evet, e, süspans arabayı full ben yaptım. Ve böyle <laughs> wiggle wiggle wiggle.
bam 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 bam. Her neyse. Ben yemekteyken yapmış şerefsiz.
Altından geçebiliyorum. Altın altından da geçebilirim. Ve uçabiliyor arkadaşlar. Ki e, e, evet biraz denge sorunu var diyebiliriz ama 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 kes kes ben daha muhteşem yaptım seninkinden.
Uçabiliyor. Hayır. Mayday. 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 Evet, onu düzelteceğiz. Belki videoda düzeltiriz. Tamam.
Şunu yerine geri koyayım.
Arkadaşlar bu arada Sarp'ın yaptığı, aslında Sarp ben tuzağı yapacağım bir sanat eseri bunlar. Hep sanat, sanat eseri. Geleceğimiz bunlar değil mi Sarp?
Evet, şu deneme aracımızda. Evet, bu bu ne diye sorarsan Şakir sen açıklar mısın? Bu ne? Gel.
Hmm, sen açıkla lütfen. Bu e, şey bu tarihi eser yatakları sen açıkla lütfen.
E ben onu demiyorum. Bir gelir misin? Gel yanıma.
He, neredesin?
Gel yanıma. On, şuradayım. Ha, bunu açıklamanı istiyordum.
Bu tamamen Sarp'ın işi, işidir arkadaşlar. Ben de böyle burada oturuyorum.
Ben de böyle. Oo, çok havalı oldu.
<laughs>
Bekle. Ha, sen de otur. Sen de otur. F on iki mi? Oo evet, screenshot aldım.
Ben de alıyorum. Steam'e koyarım bunu.
<laughs> Aynen, bu ne oğlum? Oturmuş mutlu bir şeyin. Tamam, bence artık ana konumuza geçelim. Uçak.
Aynen, boş verelim bunları. Bunlar bunlar sen sonra ilgileniriz.
Hmm.
Dur. Kıl falan ekleyeyim şöyle.
Oh, yapma yapma yapma.
Kıl, kıllar olsun.
Gerçekten.
Tamam. Biz ana ko-
Sünnet yaptım. <laughs> Taşak.
<laughs> Kestin toptan.
Evet, biraz öyle oldu. Şimdi şey diyeceğim. Bence e, uçağımızı düz bir alan bulmaya çalışalım.
Aynen.
Ve bence o araçla mı gitsek düz alana?
Bence de.
Hadi gel gel.
<laughs> Arkadaşlar bu arada uzun zamandır kanala scrap mechanic gelmiyordu.
Tamam, sen oraya in.
Yani onu da söyleyeyim.
Hı.
Baya kaç bir ay mı ne oldu?
E, evet arkadaşlar, bir Şakir bir de ben video çekiyoruz. E, iki beraber çekiyoruz. Şu, a, motorları açma da uçmadığımız sürece.
Tamam.
Sen düz bir alan bulmaya çalış, tamam mı?
Buraları iyi mi?
Hmm, aslında iyi. Aynen.
Şöyle yapsak uçağı.
Ee, aynen iyi.
Buradan.
Aslında inelim mi istiyorsan?
Bak böyle. Bak biraz da şöyle buradan.
Aynen.
Şöyle dümdüz işte. Ben bu şeyi park edeyim.
Olur.
Çalının arkasına park edeyim. Ben twerk yapacağım çünkü bunu.
Tamam. <laughs> Oğlum kes. Şimdi bu bayağı büyük bir uçak olacak değil mi?
Ön tatlarını falan yapma da kaliteli demir yap, metal yap.
Oğlum metali kaldırmamız için en az bir yüz tane jet gerekecek.
Tamam yaparız. Şakir İnşaat.
<laughs> Şakir İnşaat. <laughs>
<laughs> Şakir İnşaat'ın gizli görüntüleri. Çalılık arkasında.
Oo, kameralara yakalandı. <laughs> Kameralara yakalandı Şakir İnşaat. Ben burada değilim, kesinlikle burada değilim.
Hadi gel başlayalım.
<laughs> Aynen. <clears throat> Bence gel temeli şuraya atalım.
Aynen.
Zaten
Temeli neyden? Metalden yapalım değil mi temeli?
temeli buraya yapacağız.
Me- temelini neyden yapacağız?
<laughs> Şimdi tutalım.
Tay blok mu?
Ee,
Tile blok mu?
e, temel. Yani ben şey bekle bakayım. Ben diyorum konser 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 aynen o şey bloktan kullanıyorum. Ee, en üstte sol.
Aslında şey metal blok, metal kullanabiliriz biliyor musun? Metal de güzel gözükebilir.
Bak bak e, B'ye bastım mı orada şey var ya kullanabileceğimiz.
Biliyorum.
Üzerine durdum mu e, ağırlığı yazıyor.
Heavy.
Bence medium olan şeyi kullanalım.
Tamam.
Sol üstteki en üstteki.
Olur.
Bir de şey bak şey de yapabiliyoruz. Sol taraftan şunu
Bir öyle yapayım mı?
istersen yap.
İyi yapayım, bir şey olmaz zaten.
Ben zaten bu çok yaptığımız kısmını videoda falan keserim.
Aynen. Katılıyorum sana. Ama yükleniyor Sarp.
Heh tamam, pingin düzeldi.
Nereden biliyorsun?
Sesinden.
İnşallah. Aa, bug verdi oyun.
<laughs> Lol.
Arkadaşlar oyun bug verdi, bir fail oldu. Hemen oyuna geçtiğimizde geçtiğimizde şey yapıyoruz. Geri tekrar geri geliyoruz.
Q'da da mesela böyle renk değiştirebiliriz. Tamam, bence şimdi bu şey olsun, tamam. Evet. Ee, şu uzun, uzunluğu birazcık daha uzatalım değil mi? Ee, bakayım. Ondan farklı şu an. Aynen aynen aynen. Ee, şimdi şöyle. Şarkı inşaat. Bu uçak ben çok memnunum. Sen zaten tostu var. Ee, kitapta kopya için. Şimdi şey yapalım. Oğlum bu ne ya? Bence bu genişlik iyi. Uzunluğu birazcık daha uzatsak mı? Hı? Peki. Bence bu şeyi. Uzunluk. Bence şimdi motorları değil de önce bir gövdeyi yapalım.
Ben şey yapacağım. Ee, şöyle olur ya. Yuvarlak yapamadığımız için bloklardan böyle üçgen üçgen yukarı çıkacağım. Yaptım ayarlandı zaten. Bak şuralarda iki tane koyacak çünkü onu yaparsan şey düşer. Ha, sen sesin şey oldu. Evet, sakin gibi birazdan yeter ama. Zaten serverdan shift yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Benim oyun crashlenmişti. Şşş.
Ee, ben uçağın gövdesini yapmakla uğraşıyorum.
Lan ben bir şeyler dedim Sarp'ın videosundan görürsünüz tabii Sarp. Şakir'in inşaat geliyordur.
Şakir İnşaat'ta. Şakir'in kanalının yeni adı.
<laughs> Tam geldim.
Tamam, yapayım. Şu an şey yok. Ben sen de şey yapacağım söyleyeyim. Ee, e, azıcık ortalama bilmiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben içine doğru. Ha, o zaman ne var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Scrap mechanic serverları kötü. O ne güzel başlamış yoktu.
Evet arkadaşlar, yani çok özür dileriz. Yine benim hatırlarsanız internetimi res, at, res atmıştım. Ama ben Sarp sana join oluyorum da istek atsana. Bu oyun uçağımızı yapımına devam ediyoruz.
Hmm.
Zaten Sarp da fazla bir şey yapmamıştır umarım.
Hmm.
Değil mi Sarp?
Yo, ben baya ben gövdeyi yaptım.
Ha.
Kuyruk kısmını nasıl yapacağımı düşünüyorum. O biraz zor olacak gibi.
Tamam. Ya da şey, bir şey daha soracağım. Kuyruğun motorlarının altına mı koyacağız?
Hı.
Kaç motor koyacağız artık? O detayları sonra yapacağız değil mi? Sonra uçağın rengi.
Evet, artık onu Allah bilir. Bu, bu uçak uçarsa zaten ben topum demiştim.
<laughs> Of. O mu gemi olmuş lan?
Yo, ben bayağı, ben gövdeyi yaptım. Kuyruk kısmını nasıl yapacağımı düşünüyorum. O biraz zor olacak gibi. Evet, Allah Allah bilir. Bu, bu çok şey zaten ben topum demiştim. Yapalım yapalım. Yapalım yapalım. Ben diğer taraf. Söyleyeyim bitirdim ben. Oğlum kıça baktım mı uçağın kıça baktım F P S düşüyor lan bildiğin bu ne? Ben eski rengini alayım. Sence? Oha ne oluyor? Kanka. Neyle çalışacağız? Hangi enerjiyle? Şimdi bağlamaya bağlamaya başla.
Hayır, hayır, onlar sorun değil. Şimdi bize gerek olan tekerlek. Ha, bekle, bekle, iki var, iki var, iki var, tekerlekleri ben sal. Tamam, şunu şuraya koyalım. Üç tekerleği olacak. Haydi. Bu, bu yükseklik tekerlek için. Tamam, buraya. Eyvallah. Biraz daha. Ne yapıyorsun? O çok ses geliyor, sen bir ses geliyor. Ee, C, C, iki var, iki, iki. Hayır. O, onu artık Allah bilir. Artık Allah bilir. Sadece eksik varsa onları da tamam, tamam mı? Ses. Burada beynim yanıyor. Uy, sana şarkı. Ben de olacak. Neredesin? Hı. Aa, havalı oldu. Şimdi. Oh. Ayakta durabiliyor. Şimdi. Ben. Peki, iki var. Ne yapacağız? Biraz uğraşmam gerekiyor ama. Şurada bir şey olacak bak mesela. Ee, şurada şöyle bir şey olacak. Bunu aslında kırmızı halı bölge ikiye bölecek ve yere doğru bir yer açılacak. Şimdi. Hmm. Şuna bak. O, o, o daha bir şey. Aynen, bayağı bir şey. Şimdi şunu şuraya koyabilir miyiz? Koyalım. Tamam. Var, bir telefon sesi, telefon sesi geldi. İki kırmızı var, yapar. Bir şey olsam bakalım. Bakayım, çok güzel oldu. Ee, bütün Türkiye alkışlıyoruz. Bana
Evet, uçak için.
Kıçı beyaz.
Yolcu uçağının için.
Bekle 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 bekle. Sanırım yaptım. Gel bakayım. Kırmızı halıyı da yapalım. Hazır mısın?
Hazırım. Dın.
A S olsa.
<gasps> Aa, sev yaptı lan.
Koyalım.
Nasıl yaptın lan?
<clears throat> Bekle bir de şey yapar.
Girdim. Oha. Oh my god. Romo Combo Brothers. Oh my god. Romo Combo Brothers inbound. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh.
Bekle bekle daha daha yapıyorum bir şeyler.
Tamam.
Hmm. B bakayım.
Oluyor mu?
Nasıl oldu? Da tan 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 ta dan.
Bakayım.
Oğlum çok güzel oldu.
Abi çok güzel. Dun dun. Sen ben içeride koyacaksın değil mi kapıyı kapatmak için?
İşte em, onu düşünüyorum. Nereye koyayım sence tuşu?
Bilmem.
Şuraya koyayım mı?
Ben de uçağı süsleyeyim bari. I believe. Al işte. Kapatmam lazım geçmem için. Yok dur, ben şu yandan da geçerim aslında.
<laughs> Ay. Oğlum, e,
Sen bu ne? Sorabilir miyim?
o havalı gözüküyor. <laughs>
Aynen. Bakayım bu kapı çalışıyor mu? Aa, kapı çalışıyor.
Oğlum co-pilot da çok güzelmiş.
Kapı çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Aynen.
Ama sığmıyor musun?
Sı sığamıyorum. Dur hemen bir tane küçültürüm, sorun yok o kadar. Onu da ben yapayım. Sen ben yapıyorum.
Tamam ben yaptım.
Hı, tamam. Şimdi şey yapacağım ben içeriye.
Ha.
Ee, şimdi
Welcome yazısı koyacağım içeriye.
bam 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 bara bara baram bam bam.
İçeriye ben ee, ben içeriye welcome koydum. Tamam Sarp.
Tamam.
Süslüyoruz. Yok abi olmuyordur. Sarp içeride takılı kaldım. İçer, içeride, iç, içeride kaldım.
Ha doğru, onu koymayı unuttum. Doğru, onu koymayı unuttum.
Tuvalette yaşamak istemiyorum.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Burada.
Geliyorum.
Tamam.
<laughs> Kurtardım.
Tuvalet peçetesi.
Bekle. Benim oyun kafa yemeye başladı. O kadar fazla oynadık ki.
Hı, aynen. Uçan bir yerlerine bitki falan koyayım mı? Ne diyorum lan ben?
Ha, benim yardıma ihtiyacım var. Şunu k- silemiyorum. Gelsene. Şu şeyi silemiyorum.
Neyim?
Şuradaki.
Neyim?
Şu aşağı yerde yere bak. Şu şeyi silemiyorum delikteki.
Ben de. Dur.
Sen de mi? Ha, sildin.
I made it. Al işte. Boyaman lazım. Abi güzel oldu değil mi?
Aynen. Bence şimdi şey yapalım.
Lan place to lift falan daha yapmıyorum değil mi?
Oğlum bu kapının geri açılması için olan şey yapmak çok zor.
Yapmalısın. Boeing T kaç bilmem ne.
Hmm, düşünüyorum. Boyun kaç. Eee, ne haber, nasılsın? <laughs>
Hı, İyiyim. Bir şeylere bakıyorum ne kullanabiliriz diye.
Ne yapak sana söyleyeyim mi?
Ne yapak?
Oğlum çok güzel gözüküyor Sarp, yemin ederim.
Sarp havalandırma borusu koydum.
Havalan... Yeah! Artık bok, bok kokmayacak etraf.
Dur bakıyorum ne koyabiliriz diye başka uçağa. <sighs> Süspansiyon falan var.
Uçağa yakışır.
Uçağı havada sağ sol aşağı yukarı yaparız.
Dur sen. Bir şey daha bakıyorum. Tamam. Sarp hazır mısın? Uçağı sürmeye. Sen sür.
Bekle bekle, daha uçmaz.
Uçmaz mı daha? Aşağı geleceğim de açsana şeyi. Ya dur, buradayken bir şeyler yapacağım da. Bunlar falan daha değil. Yalnız Sarp bir şey diyeceğim. Uzay gemisi yapalım mı bir sonraki bölüme?
Olur.
Yani nasıl, çünkü gereken parçalar var oyunda.
Aynen.
Şimdi gördüm de. Dur. Hı. Çok alametli şeyler yapıyoruz.
Ee,
Dur. Bakayım ben bunları kontrol edeyim. Sarp bu kapı çalışmıyor.
onu aynen düzelteceğim.
Tamam.
Ee,
Bu şey de biraz garip duruyor. Git düzelt. E burada koltuk yok.
aynen o koltuğu yanlışlıkla sildim, düzeltsene.
Ben yaparım. Hangi renk olacak o, o renk olacak.
Bu iyi mi? Bekle, otuz beş çok oldu. Ee, lan. Lan.
Yok. Biraz daha açık.
Şunu
Bu mu? Aynen, doğru mu yaptım?
otuz sekiz yaparsak.
Yok. Bu mu? Doğru oldu, tamam. Oraya mı koydun koya koya? Tövbe estağfurullah.
Ha, nasıl oldu? Oh, oldu.
Ne oldu? Sarp ben bir de şey yapacağım. Nerede o? Sarp dur, şimdi uçağın bir şeyinden geçelim. Ee, kalkış şeyleri var ya, uç uç var yani yukarıya kalkması için. Onlardan koyacağız da.
Hı hı.
Dur, oğlum ben bir şey görmüştüm de dur. Uçurmadan videoyu ben sana bur buraları hızlandırırım ben. Hızlandırabileceğim kadar.
Evet. Çünkü bu kaç saattir yapıyoruz?
Bilmiyorum. Bir saat olmuştur.
Şu hızlandırması.
İnşallah.
Tamam oldu kapıda.
Tamam. Bunun tek kalan şey ne?
Ama, ama şuraya koydum. Şuraya basıyorsun.
Hı hı.
Kapanıyor. Şuraya basıyorsun, açılıyor.
Tamam. Dınınım.
Ee, şu, hangi renk yapalım? Yeşil yapalım bence.
Neyi? Kapı. Kapıyı mı?
Evet şöyle. Aynen.
Ben tuvalet kapısını da yapacağım.
Güzel oldu.
Bir kapıyı kapatalım. Tuvalet kapısını ne yapayım?
Ee, hmm, istediğini yap, pembe bile olur.
Bu kapı bu nasıl? Sarp. Aslında aynı rengi yapmışız. What the?
Tamam oldu. Ama sana bir sorum var. Bu nasıl gigabyte'ını düşüreceğiz YouTube'a koymak için?
Bende Handbrake diye program var.
Bende de var, bende de var da o ne kadar düşürebilir ki yani?
Haklısın vallahi ya. Oğlum tuvaletten iz çocuklar izler lan, ne yapıyorsun? Beni sıçarken tuvaletten çocuklar izler şimdi o delikten.
<laughs> Oğlum diğer türlü içerideyken nasıl açacaksın kapıyı?
Ha, o da var aynen. Güzel öyle. Tam çocuklar izler.
Hı, hı, sıçıyorum. <laughs> Hello.
Amca sıçıyor. <laughs>
Senin delikten geliyor. Be. Bok kokuyor.
Havalandırma borusu var.
Tamam gel dışarı çıkalım.
Ne yapacağız dışarı?
Artık e, şey yapalım artık ya.
Artık finale geldik.
Adını söyle.
Artık şey ne değil mi?
Aynen gel.
Dın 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 dın.
Bunu bekle, düzeltmem gerekiyor. <laughs>
Epic fail. Ya bunun montajı ne kadar alır ya? Hızlandırmayla falan.
Ah ah.
Oğlum baya güzel oldu yalnız.
Oğlum neden daha fazla açılmıyor siktiğim şey? Ha bu varmış lan ben. Oha.
Ne varmış? Ne varmış?
Bloklar onu blok varmış.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Oha çok havalı gözüküyor.
Abi arkadaşlar.
Acaba mot mo- motor yapmayı başka bölüme mi bıraksak?
Olabilir aynen, bayağı oldu. Abi bakar mısın ya, çok havalı olmadı mı? Arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben, ben şimdi geçiyorum son kısma.
Tamam.
Evet arkadaşlar, uzun bir zamandır bayağı Şakir arkadaşımla çalışıyorduk ve sonunda bu uçağı elde ettik. Uçağı size hemen bir kısa gezdireceğim. Bunları full, e, beraber yaptık. Bu lastiğimiz. E, bu kapı, iç, buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra şu tuşa basarak Hmm, bunun kapanmasını bekliyorsun ve Şakir sen gelemezsin. İçeride elektrik şeyi var ve böyle kırmızı halı çektik. Burada arkadaşlar e, bu tuşa basarak tuvaletimize giriyorsunuz. Welcome, e, you are not welcome. Neden böyle yazıyorsa artık Şakir yaptı bunu. Burada ışıklar var arkadaşlar. Akşam yolculukları için. Buradan da e, pilot kısmına geçmek için buna basıyoruz. Kapı açılıyor. Ve e, bu e, motor e, radyo var. E, arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. E, neden e, motorları bu bölümde koymadınız derseniz, çünkü bence zaten motorlar olsa bile bu uçmayacak. İkinci neden ise e, video çok uzun oldu. Sizin için kısaltmaya çalışacağım. E, evet arkadaşlar, Şakir'le bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.
Aynen.
E, bay bay.